Nermin, biraz önce sence gerek var mıydı buradaki dans şovuna?
Yani şov yapmak istedi, yaptı yani. Burada ben mesela model olarak çıkıyorum, onu laf ediyorsun. Onu da laf ediyorsunuz yani.
Bence kendini göstermek istediğini düşünüyorum. Yani sonuçta burası dans programı değil.
Kızlar ne konuşuyorsunuz?
Böyle bir gösteriş yapmasına gerek yoktu zaten.
Sen de öğren. Sen de kendi cesaretini topla.
Bilmiyorum değil ki ama ben burada dans etmek istemiyorum.
Pardon. Sen de cesaretini topla. Bu bir ce- Bak sözümü kesme ama benim.
Ben de dans ediyorum. Hint dansı yapıyorum ama ben kalkıp burada dans etmiyorum.
Ben sözümü bitireyim öyle konuş. Ben sözün, senin sözünü kestim mi?
Ama benim konuşmam daha bitmedi sen konuşmaya başladığında.
Hayır bitmişti, gayet de bitmişti.
Konuşuyordum, sen oradan konuşmaya başladın.
Begüm'cüm konuşmam bitmişti.
Önce konuşmamın bitmesini bekle.
Benim gözüm burada seni görüyor yani. Kusura bakma. Sen de o zaman biliyorsan cesaretli ol. Anladın mı? Sen de çık, sen de dans et.
Cesaret meselesi değil ki bu.
Ben, bana göre cesaretle alakalı bir şey.
Cesaret meselesi değil. Ben kalkıp burada dans göstermek istemiyorum. Bana saçma geliyor.
O zaman gösterene de saygı duyacaksın.
Dans programı değil. Eğer dans sergilemek istiyorsan dansını sergileyebileceğin programlara gidebilirsin.
Seni alakadar eden bir yani konu değil.
Ferit'ciğim bitti mi?
Bittik de okey'e dönüyoruz. Biraz avans vereyim, biraz eğleneyim. Amatörlerle biraz vakit geçirelim.
Ya bu ben anlamıyorum ne kadar kıskanç bu kızlar ya. Gerçekten kıs.
Kuaförler mi?
Hayır hayır. Kıskançlıklarından ne yapacaklarını, ne diyeceklerini şaşıyorlar yani.
Ramazan Bey, beni duyuyor musunuz?
Duyuyorum. Duyuyorum.
Artık gerçekten mesleğinde e, ve çalıştığı alanda işinin piri ama birazcık yorgun savaşçı. Birazcık da sanki eşinden korkuyor mu ne? Bence bu güzel bir şey ama.
Kılıbık. Kılıbık.
Öyle demedim ama sen, ben öyle demedim.
İma ettin. Kılıbık dedin.
Ramazan Bey.
Kılıbık.
<laughs> Ben öyle demedim.
Yani hayır.
Arkadaşınız dedi.
Ben, ben saygı duyduğumu hissediyorum.
Ayrıca bence güzel bir şey kılıbıklık.
Karşılıklı bu. Kötü bir şey değil bu.
En çok kılıbık olan güven.
Hadi.
Bence hanımcılık kazanacak.
Eşim aynı şeyi yapsa.